Biz bugün ne yapacağız? Biz bugün ne yapacağız? Hadi gel anlat. Hoppa. Hoppa yap. Hoş geldiniz de. Hadi <laughs> şimdi de Bambi'ye dedirteyim mi? Hoş geldiniz de. Bugün ne yapıyormuşuz? Buse ablanın dövmesini yapıyormuşuz. Bugün ne yapıyormuşuz? Vlog çekiyormuşuz. Sinirli olduğum için konuşamıyorum. Şu an gerçekten konuşamıyorum. Şimdi diyecekler neden sinirlisin? Sözde biz bugün kaçta başlayacaktık? 11'de mi başlayacaktık?
12.30.
11'de kahvaltı ederiz. Ya şöyle söyleyeyim. Bugün Buse'ye, yani kardeşime, asistanıma, yardımcıma doğum günü hediyesi ben dövme yapacağım. Ve bunu çekelim diye kararlaştırdık. Hatta bir arkadaşı gelecek. Atayı bekliyoruz şu anda. Saat 13.33. Sözde 11.30'da gelecekti. <laughs> Bambi ne yapıyorsun ya? <laughs> Seni gördükçe ciddi olamıyorum annem. Kahvaltı edelim. İşte o esnada nasıl bir şeyler çekeriz, konuşuruz falan filan demiştik. Ama Ata tabii ki de uyanamamış. Ve Karşıyaka'dan geliyor. O yüzden artık bekliyoruz yani. Dövmeye 3'te mi başlarız, 4'te mi başlarız bilemiyorum. Ve ya ben dövme yapacağım zaman aslında bu kadar stresli olmuyorum ama bugün hem dövme yapalım, işte dövmenin yapım aşamasını diğer makineyle çekelim.
<laughs> Gelince beni döver yazdı.
<laughs>
<laughs> Korkuyor şu an gelmeme korkuyor.
Ya ben çok sinirliyim şu anda, yazma falan dedim.
Kesin beni dövecek, çok gergin şu an, eminim yalnız.
Ya gerçekten arkadaşlar hani şöyle bir şey oluyor. Hem dövme için bir çekim yapıyorsunuz, hem aynı anda vlog çekmeye çalışıyorsunuz falan. O zaman böyle bir kaos oluyor. Bir de dövme yapacağım falan derken şu anda bir an önce başlayalım istiyorum. Çünkü 9'da kalktım. Yani dedim ki bu sefer bir şeyde gecikmeyelim. Sakin kafayla çalışalım. İşte erken bitsin vesaire. Çünkü benim dövmelerim çok uzun sürüyor. Hatta şuna da en azından değineyim Atay'ı beklerken. Bir şey konuşuyoruz, bir tasarım üzerinde vesaire. Bana kalkıp diyorsunuz ki kaç saat sürer? Bu 4 saat sürer mi falan. Renk çalışıyorum arkadaşlar. Yani rengin oturabilmesi için oradaki kanamanın durması ve rengin nasıl deride kaldığını görebilmem için. Çünkü yani Her renk, her kişide ya da her kişinin ayrı bölgelerinde aynı şekilde oturmayabiliyor. Ya da işte 2-3 gün öncesinde alkol içmiş vesaire oluyor, kanaması fazla oluyor. Yani bunun o kadar çok etkenleri vesaire var ki ve renk çalışırken gerçekten sadece blackwork çalışmadaki verdiğiniz moladan kat ve kat fazla olması gerekiyor. En azından benim için öyle. Hani deriyi yaralamamak, oraya belki çoktan yemiş olan boyayı tekrar tekrar işleyip de iğne izi bırakmamak vesaire için fazla mola veriyorum. Bu ne demek oluyor? Dövmenin uzaması oluyor. Yani ben kalkıp karşımdaki kişiye diyorum mesela 6 saat sürüyor. Ya diyor 6 saat mi cidden? Bunun zaten benim için işte dövmeye başlaması var. Molası var, fotoğraf çekimi vesaire var. Yani bunlar ki hani böyle bir, şöyle bir dövmeyle böyle bir dövmenin tabii ki de süresi aynı değil ama yine de benim <laughs> dövmelerim uzun sürüyor ve o yüzden erken başlamak istiyorum ve özellikle de <laughs> benden randevu alacak olan kişiler saatlerinde <laughs> dakik olursa çok sevinirim çünkü ben çok sinirleniyorum. Sonuçta vücuda bir şey işleniyor burada. Yani tişört değil atamazsın. Benim için önemli yani. O yüzden <laughs> verdiğim saatlere önem verin arkadaşlar.
Testere getir.
Mikrofonu takmamışım ya.
<laughs> Gene
<laughs> Gene takmamışım mikrofonu. Aa, çok sinirliyim şu anda ama. Kendime gelemiyorum. Çikolata yedim, o da <laughs> mutluluk salgılamadım. Annem gel. Sinirim geçsin de ata gelince parçalamayayım falan. Diyecekler şimdi gerçekten çok mu sinirli falan. Evet sinirliyim arkadaşlar. Sinirli değilim de konu iş olunca falan bayağı disiplinliyim ya. <laughs> Nazi. Öyle işte dedim ki ata gelmeden bence ben bir konuşmaya başlayayım. Hani o geldikten sonra da konuşursak yandık yani, sabahlar olmasın falan. Şaka yapıyorum ya. Bilmiyorum <laughs> bakalım bugün nasıl olacak. Aşkım hadi gel kapatalım. Hadi. Hop. <laughs> Fazladan da peçete şey yapabilirsin, hazırlayabilirsin. Atadan hiç istemeyeceğim. Takacağım kulaklığı, dövmemi yapacağım şimdi.
Trip. Yalnız nasıl bir trip?
Ne tribi ya, bak. Bak saate bak. 14.14.
Vay, tam yakalamışız.
Atıyorum salak salak yazan çıkıyor. Lütfen beni de döv. <laughs> Gel döveyim. Bu sinirle herkesi dövebilirim şu an. Neyse bu böyle dursun da boyamayalım bir yerleri.
<laughs> Gel. Gel meşhur Atay'ı görsünler. Sen gelmeden sövdüm çünkü ben.
Merhaba. <laughs> Evet bayağı.
Biliyor musun? Demediğim bırak gelmedi. Çok sinirliyim.
Dedi ki bana şey dedi, kalbini kıracağım senin, konuşma dedi. <laughs>
Ve şu anda Reels çekmeye çalışıyorum.
Kendi çekeyim. Diğer kamera nerede?
Hangi?
Ya bir tane daha kamera vardı ya.
Burada.
Bu mu?
Ondan çekim yapacağız değil mi?
Neyi? Dövmeyi bununla çekeceğiz.
Diğerlerini. Aha.
Tripod.
Nerede canım?
Ya dövmeyi şöyle söyleyeyim sana. Dediğim gibi çizgileri full kayıt almayalım.
<laughs> O sırada çizgileri full kayıt almayalım.
Sadece plan yapıyoruz. Sadece belirli kısımları ben hadi burayı çekelim dediğimde onları ayakta böyle çekeriz.
Hı hı.
Onun dışında renkte tripoda falan koyarız.
Hı hı.
Vlog çekersin sen.
Tamam.
Kafana göre artık böyle <laughs> gezinir artık ortalıkta sıkıntıda.
Aynen gezdiririm eve. Hayır çekiyorum. <laughs> Ev görmüş turist gibi. <laughs>
Biliyor musun? Vlog kamerası gıdı gösteriyor. Gıdım yok arkadaşlar.
Yemin ederim gıdısı yok. Sadece kamera öyle gösteriyor.
Gerçekten gıdı falan gösteriyor ve şöyle burnumun kenarlarında hep böyle kuru kuru.
Çok koyu gösteriyor değil mi? Bir ve çok koyu gösteriyor, onu da fark ettim.
Hayır, açık gösteriyor. Bilmiyorum yani, daha iri ve daha çirkin gösteriyor. <laughs> Kafana göre takıl işte.
Evet. Aynen ben takılıyorum ya.
Telefonumun şifresi bir. <laughs>
<laughs>
Umarım düzgündür. Çekiyorum.
Dur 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 dur. Tek.
<laughs> Gülme.
Ay bir dakika ya.
<laughs> Sürekli kıpır kıpır.
Çekmem gerekiyor ama.
Bir dakika hemen şey yapıyorum.
Dur bir an önce hemen şey yap. Heh, tamam burayı çekeceksin değil mi?
Şunu kaydı aynen buraya çekmem gerekiyor, en önemlisi.
Aynen videoda çünkü.
3, 2, 1 çek bebeğim.
Evet de. Çek git. Yes.
Ya.
Oh.
Çok güzel oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? 5 kere çizdim bunu. Hani Allah'ın mantarını 5 kere çizdim.
Harbiden güzel oldu ama. <laughs> Çok tatlı duruyor lan.
Çok güzel. Çok bayağı güzel.
Hoca dedi ki perspektifi yamuk.
Evet.
Şimdi
Görüyor musunuz ablayı doğum günü hediyesinde dövme yapıyor. Şöyle ablanız olmadı. <laughs> Şimdi ben başladığımda başlayacaksın.
Böyle mi yapacağım?
Aynen. Bak hatta tekrar videoyu izleteceğim.
Buse kolum birazcık burada durursa benim için daha iyi.
tam çizgide tutmaya çalışıyorum.
Çizgide zaten.
Tekrar video izleteceğim. Yaptı. Bak bak gördün mü? Elini nasıl kaldırdı? Bunu yapacaksın. Evet. <laughs>
Tabii siz görmüyorsunuz.
Evet.
Siz görmüyorsunuz.
Bunlar arka planı. 3, 2. Hayır olmadı.
Ya dur, ben ona baktım ama çünkü.
Ya.
<laughs> 1, 2, 3.
3. Tamam. Bunu ben kesip hallederim.
Yapayım mı bir daha ya? Var mı gerek?
Bir tane daha yapalım çünkü sanki olmadı.
Çünkü sanki olmadı.
Çünkü bak neden? Sen böyle koydun bak. Şöyle.
Böyle yapmışım orada. Tamam.
Aynen.
Sadece bu kısmı koyacağız. Orada bu gözükmeyecek.
Evet yani.
Şu anda çektiğimizde bu gözükmeyecek.
Sen aynen şöyle yapmayacaksın.
Benim ellerim böyle duracak.
O zaman ben şöyle gideceğim.
Ben bunu böyle çekeceğim.
Hı hı.
Çile büllü. <laughs> 1, 2, 3.
2. Tamam. <laughs> Bunu zaten zoom'la falan ayarlayacağım.
Bir kere daha çekelim.
Tamam.
<laughs> Çok zevkliymiş.
Onu... Evet.
Dövmeyi yapmadım.
<laughs> Sadece bunlar.
<laughs> 3, 2.
1, 2, 3.
Ya
<laughs>
3, 2, 1, 1, 2, 3, o ne?
ama. 1, 3, 2, 1, 1, 1, 2, 3. <laughs> Diye şey yaptım.
Işığı kapamıyorsun da.
Böyle rahat mısın? Ya bana hiç fark etmez.
Hani çizgiyi nasıl gösterebiliriz ki?
Ya benim dibine girmem gerek senin.
Neden?
Yani şunu, çizgiyi, bu iğnenin girişini göstermek istiyorum.
Yaklaşma. Yakın göstermek için.
Ha. Kafana göre yap. Olmazsa da olmaz ya.
Bir şey diyeceğim, ben bu çekim işini çok beğendim ya. Eğer alışırsam her gün gelebilirim.
İlk diyedir, çıldırırsın sonra.
<laughs>
Vlog kamerası eğlenceli bence.
Bence de çok eğlenceli.
Güzel, eğlenceli çekim yapıyor.
Bak böyle böyle zoom yapabiliyorum.
Ama vlog kamerasına dövmeyi, yani o lensle
Evet, biraz olmuyor. Gel. Dövme zamanı. Yaptıracak mı dövme? Sen de istiyorsun dövme, doğruyu söyle. İstiyor istiyor. Bak bunun kendi dövmeleri var zaten. Yey, Lunacık. Geldim seni yine darlamaya raychii. Hissetmiyor zaten onlar yeteri kadar iyi.
koymuyor bana şu an hiçbir şey.
Bu ışıkları Raychii'nin hayatını karartmak için koyduk. <laughs>
Aklıma o video geldi. Orada diyorsun ya. Bu ışıkları o yüzden mi koydum?
Ama çok işten söylemişim bence. Çektiğim acıdan. Ben ertesi günü çektiğim acı nasıl ağlıyorum ama evde. <laughs> Çok acıyor.
Renklere bakar mısın?
O renklere ben şu an bakıyorum.
<laughs> Tamam. Şimdi çizgiler, gölgeler bitti. Renkler kaldı.
Kolayı başardık, şimdi sıra zorda.
Aynen. Yeni başlıyoruz bu arada.
Ya ama şey geldi, hoca geldi derse girdiğimizde. Geçen de gene beni ölçemediler.
Hı.
Ateş ölçerle bakıyorlar içeri girerken.
Evet.
Bizi ölçemiyorlar. Çok soğuk giriyoruz içeri.
Kahverengi ne güzel işleniyormuş.
Mantarın altı mı orası?
Aha.
Biz bayağı magic mushroom yapıyoruz ama.
Evet.
Magic magic mushroom.
Magic magic başlıyor.
<laughs> Çok tatlı değil mi?
Ayakkabılarını da çekeyim mi baby?
<laughs>
<laughs> Patrick çok tatlı.
Patruşka var. Patruşka. Patruşko.
<laughs> Patruşka.
Patruşka.
Şey yapacağım, sen pedala bastığın zaman Patruşka.
Bir daha desene. <laughs>
<laughs> Petri'ye bastığın zaman diyecektim. <laughs>
Petri'ye bas.
Daha dur. Hata vermeye başlama.
Evet.
Bu ışıklardan dolayı.
Gördün değil mi? Herkes bu ışıklarda bir şey var. Altında birkaç saat duran herkesin kafası güzel oluyor.
Evet. <laughs> Benim de oldu.
Gerçekten.
Bak kamerada öyle çok parlak durmuyor ama gerçekten Allah'ını kavuşturuyor bunlar.
Yansımayla kafana giriyor resmen.
Düşünsene bu kızın işi bu ya. Bu ışıklarla.
Seviyorum, ne yapayım falan. Allah. Boyadık mı? Bakalım mission edindim de kendime.
Yo yo. <laughs> Abi dövme yaparken de beyaz giymezsin ya. Aa çok güzel bir açıymış bu. Sonunda iğnenin girişini gösterebiliyorum ya. Diğerlerine de göstermiştim de bu kadar değil. Şu rengin işlenişini göstermek gerçekten çok zor. Kamera hani kolay görünüyor izlerken de zor cidden.
Vallahi yoruldum ya. Gerçekten. Ya yorulmuyorum aslında. O kadar değişik bir şey ki biraz kolunu ittirsene. Şu ışıklar
Bitiriyor insanı.
çok kötü ya.
Ben uzakta oturmama rağmen gözlerim bayağı gidiyor şu an. Ki sen dövme yapıyorsun.
Aynı yere bakmaktan <clears throat> şey oluyor bir süre sonra artık hani bitse de gitsek yani.
Evet.
Yine de dövmenin sonuna kadar şey, istikrar.
Harbi. Doğru ama her konuda. <laughs>
Bir dayağı hak ettiniz.
Gördün mü?
İçinizde linç çıkıyor.
Evet.
Bir dayağı hak ettiniz.
Ben yavaştan kaçayım.
Özrü kabahatinden büyük.
Harbi.
Yavaştan kaçayım. Yasak. Unuttum galiba.
<laughs>
<laughs> Kaldım burada.
Vallahi daha tehlikeli. <laughs> Yasak falan bilmiyorum.
Polisin umurunda değil bana.
Bir de şu kolumu indir de bir kız görünsün ya.
Ben buradayım arkadaşlar.
Vallahi. Düştü mü?
Hı?
Kan şekerin düştü mü?
Ne kanım ne şekerim kaldı şu an bence. Dalga geçiyorum.
Daha var işimiz.
<laughs> Raychii bana sakin bir şeyler açmamı söylemiştir.
O sırada sen.
Şu an kendi dünyasında zaten. Bakar mısın? <laughs> Gözleri böyle bakıyor böyle.
<laughs> Dünyası karardı bence.
<laughs>
Kayıt durdu ama dursun da en azından. Vallahi ölüyorum ha.
<laughs>
Yani hani dediğim saatte başlasaydık bitmişti. Şu an fotoğraf falan çekiyor olurduk.
Evet. Çünkü benim şeyim yüzünden, sorumsuzluğum yüzünden geç kaldım. Ve şu an saat kaç?
12.
12. 12 değil mi?
Ve daha var da yani.
Evet. Bir de şu an dövmenin...
Dövmeye 5'te başladık.
Aynen.
Videodur bilmem nedir onlara bak et falan derken zaten kaç saat geçti.
Ama şöyle bu dövmeye hem YouTube için video hem Reels hem de story falan filan her şeyle uğraştığımız için. Bir de baksana kaç tane açıdan çekiyoruz. Işıklandırma, dövme, videolamak, fotoğraflamak aşırı zor bu arada.
Dövme 7 saat sürmüş.
Hiç göründüğü kadar kolay değil yani. Bak şu an izle. Böyle makinenin çıkardığı şu böyle ız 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 ses var ya hani rengi verirken. O şey demek oluyor. Şu an senin derini mahvediyorum. <laughs>
Oy.
O ses her çıktığında canım o kadar acıyor ki. Bak şu.
Yok mu?
Duyulduğu kadar acı vermiyor.
Arkadaşlar bundan önceki şeyde aynam kırılmıştı. Az önce de iPad'e koyduğumuz tripodun şeyi kırıldı ya. Abi yoruldum yap. Allah.
<laughs> Abi nasıl yaptığına bakar mısınız? Bir dakika oraya fokuslamam lazım.
Nereyi? Neyi ne yaptım?
Şu ayaklara bak.
<laughs>
<laughs>
Hala ciddiyim ya.
Evet.
Ne yapayım? Hala devam ediyorum yani. Kıllassam ne olacak?
Şunun masumluğuna bakın ya. Şunun masumluğuna.
Tuhaf tuhaf domuz gibi sesler çıkartıyor. Elini alınca bak bak.
Oy oy. Eğildim mi yalnız kıtlıyorum ha.
Kıtır kıtır.
Oh.
Oh.
Kıtır kıtır.
Bak. <laughs>
Oh.
Çok güzel kıtladım ya. Artık masaj yaparsınız falan diye.
Hadi masaja başlıyorsun.
Sen o tarafa geç, ben bu tarafa geçiyorum.
O kadar dövme yaptı sana. <laughs>
Bugün sen asistanlık yaptın doğru.
Evet, ben de asistandım bugün.
Bugün evet.
Asistan.
Bugün benim yerime o geçti.
<laughs>
Şunu bir yudum
Seçilmiş insan.
Evet, seçildim bugün.
alayım bari. Bu kimin? Bir yudum içiyorum.
İlk ve sondu. <laughs> Bundan sonra beni tercih etmeyecekler.
<laughs> İlk ve sondu. Bak ben istifa.
<laughs> Sayemde iki de bitti. Evet.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Önce Petri'yi çekeceğim.
Ah.
Evet, burada dövme sonrası ölmüş bir Rachel. <laughs>
Voltaja bak. 5'le çalışmışım. 5,5'la çalışmışım.
Harbiden.
Yaralamayayım diye.
Deştin kızı. <laughs>
<laughs> Çok yoruldum ben bugün ya.
Kıyamam.
Yanında da kulakları telefon.
Hadi böyle bir kapanış yapalım. Gel diyecekler Allah Allah niye senin yüzünden oldu ya.
Evet.
Geç başladığımız için gerçekten.
Vallahi evet, benim yüzümden. <laughs> Özür dilerim.
Yani baksana gözlerime, alkol içmiş gibi.
Baksana gözleri açan.
<laughs>
Çok yoruldum ya. Baksana saat 2.
Mükemmel bir dövme oldu ama.
Oo. Bu saatte yemek yiyeceğiz.
Evet. Aynen bu saatte ve saat şu an kaç?
2.
Evet, saat 2'de bitirdik benim sayemde.
Vücudum kurudu.
<laughs>
Evet.
Desteğe geçen herkesin... <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Para verdim. Gerçekten. Ay.
Evet, şimdi güzel bir kapanış yapalım.
Umarım beğenirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Dövmeyi de <laughs> bizim yorgunluğumuzla ben konuşamıyorum ki şu anda. Sarhoşum. Vallahi çok yorucu ya.
Tamam. Evet arkadaşlar bu kadardı. <laughs> Şey demişim, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yok ya, sağ olun.
Yok ya sağ ol.
<laughs>
Tırnağım kırıldı. <laughs> Kırıldı. Aynen.
Bye.